Bayramlar bitti. Artık diyet sürecini açmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa bu kilolar oturdukça işimiz daha da zorlaşacak. Onun için benim motivasyon gruplarım var. E, bireyselden yine aynı şekilde süreci devam ettirebiliriz. İki türlü de yardımcı oluyorum. Her şekilde gelebilirsiniz. Şimdi biraz motivasyon gruplarımız hakkında da e, detay vermiş olalım. Motivasyon gruplarımda ben genel bir liste iletiyorum. dört hafta şeklinde olmasını genel olarak daha çok tercih ediyorum. Çünkü hafta hafta olduğunda o kadar etki alınmamış oluyor. Onun için dört hafta şeklinde gerçekten çok ciddi kilo kayıpları gözlemleyebiliyoruz. İşte bu kilolarda yine aynı şekilde beş on kilo arasında olmuş oluyor. Ben gruba genel bir liste iletiyorum. Ee, sizlerden de gün içerisinde kahvaltı, ara öğün, akşam yemeği gibi öğünlerinizin fotoğraflarını istiyorum. Gün içerisinde su ve spor hatırlatması yapıyorum. Her gün sonunda gün sonu özetleri alıyorum. Yani sürekli tamamen birlikte olduğumuz için de gerçek anlamda çok keyifli geçiyor. Hani e, bir şeyleri yapmak istemediğinizde bile gruptan diğer kişilerin mesajlarını gördüğünde hemen kalkıp e, sporunuzu ya da su hatırlatmasıyla birlikte suyunuzu içiyorsunuz. Güzel bir keyifli süreç geçirmiş olalım. E, WhatsApp hattımızdan veya Instagram'dan yazabilirsiniz.